Selamlar efendim, ben Şatır. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Wuthering Waves'e üç nokta sıfır itibariyle gelmiş olan yeni bir mekanik olan Tunability'yi sizlere detaylıca açıklayacağım. Videoya geçmeden evvel videolarımı beğeniyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. O halde vakit kaybetmeden videomuza geçelim efendim. Öncelikle Tune Break nedir? Tune Break, düşmanların can barının solunda olan yuvarlak barı saldırılarımızla doldurduğumuz yeni bir mekaniktir. Bu yuvarlak bar dolduktan sonra düşmanlar Mistune durumuna geçer. Eğer Mistune durumuna geçen düşman Elite, Overlord veya Calamity sınıfıysa o düşmanlara karşı her karakter kendine özel bir beceri kullanabilir. Bu beceriye Tune Break Skill adı verilir. Bu Tune Break Skill'i kullanmak özel bir animasyon ile birlikte rakibe hasar verir. Her düşman için doldurmanız gereken yuvarlak barın maksimum değeri farklıdır. Bu bar dolunca düşman dediğim gibi Mistune durumuna geçer. Verdiğiniz hasarın yüksekliği veya düşüklüğü bu barın dolmasını etkilemez. Daha fazla eylem gerçekleştirmek barı daha hızlı doldurur. Ancak bu barı hızlı dolduran eylemlerin kendi içinde bir bekleme süresi vardır. Yani sürekli aynı şeylerin yapılması barı hızlı bir şekilde doldurmaz. Buna örnek vermek gerekirse atıyorum siz Dodge Counter saldırınızla barın yüzde ellisini doldurdunuz. Bir iki saniye sonra tekrardan Dodge Counter saldırısını yapmak tekrardan barın yüzde ellisini doldurmaz. Onun da kendi içinde bir cooldown'u var. Yani mekaniği özetlememiz gerekirse rakibin can barı yanındaki yuvarlak barı saldırılarımız ile doldurduğumuz ve dolduktan sonra Tune Break yeteneğimizi kullanıp hasar çıkardığımız bir mekaniktir. Tunability mekaniğinin şu ana kadar anlattığım kısmı oyundaki üç nokta sıfır öncesi ve sonrası tüm karakterler kullanabiliyor. Bundan sonra anlatacağım kısım ise üç nokta sıfır ve sonrasında gelecek olan bazı karakterlere özel olacak. Oyuna Rupture ve Strain adı altında iki farklı etki geldi. Bu etkiler Tunability sistemiyle etkileşime girebilmektedir. Yeni karakterler bu etkileri uygulayabilmekte ve bu etkilerle etkileşime girebilmektedir. Rupture ve Strain etkileri Tune Break yeteneğinizi kullanana kadar herhangi bir işe yaramaz. Tune Break yeteneğini kullandıktan sonra Rupture etkileri Rupture Interference'a, Strain etkileri Strain Interference'a dönüşür. Yabancı terimlerden biraz uzaklaşıp anlaşılabilir kılmak için Tune Break skill'i kullanıldıktan sonra dönüşen etkilere Aktif Rupture veya Aktif Strain diyeceğim. Bu etkiler dönüştükten sonra Lyney, Mornye gibi karakterler bu dönüşüme tepki verir. Bu tepki takımdaki herhangi bir karakterin hangi modda olduğuna bakılmaksızın gerçekleşir. Takımdaki karakterler bu durumlara tepki verebiliyorsa otomatik olarak tepki verecektir. Yani Lyney Rupture modunda olsa da Strain modunda olsa da düşmanın üzerinde dönüşen iki etkiyle tepki verebilir. Bu etkilerin ne işe yaradığına geçersek, aktif Rupture etkisinin olayı sadece hasardır. Bir karakter Tune Break yeteneğini kullandıktan sonra aktif Rupture etkisine tepki verebilen tüm karakterler düşmana ekstradan hasar vurur. Yani aktif Rupture yüklerine tepki veren karakterler bir nevi koordineli saldırı yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki bu saldırılar koordineli saldırı olarak geçmemektedir. Bu süreç otomatik olarak gerçekleşir ve düşmanın üzerinde aktif Rupture etkisine dönüşebilecek Rupture etkileri olduğu sürece tepki verilmeye devam edilir. Tabii ki söylememe gerek yok ama şu an için buna tepki veren iki karakter var. Bunlar da Lyney ve Mornye. Strain etkisine geçelim. Aktif Strain etkileri ise takımdaki karakterlerin hasarını yükseltme üzerine kuruludur. Aktif Strain etkisi olan bir düşmana hasar verdiğinizde verdiğiniz hasar genel olarak artmaktadır. Bu artış ise şu şekilde hesaplanıyor. Düşmanın üzerindeki aktif strain yükü sayısı çarpı sahip olduğunuz Tune Break Boost puanı çarpı yüzde sıfır virgül on iki. sıfır virgül on ikiden önce bahsettiğim yüzde hesaplamaya dahil değildir. Sadece hasarın yüzdesel bir artış olduğuna işarettir. Burada strain yüklerini zaten Lyney veya türevi bir karakter uygulayacak. Tune Break Boost puanları ise şu an için sadece Lyney takıma kazandırabiliyor. sıfır virgül on iki ise sabit bir çarpandır. Belki ilerleyen yamalarda gelecek olan karakterlerin asıl kullanım amacı D P S olacaksa burada bahsettiğim sıfır virgül on iki çarpanı daha da fazla olabilir. Aynı şekilde bu hasar artışını kazanabilen karakterler şu an için sadece Lyney ve Mornye'dir. Buradaki amaç ise şudur. üç kişilik takımda bir kişi Rupture, bir kişi Strain etkisi uygulayacak. Diğer bir kişi ise hem destek olup hem de uygulanan bu etkiler aktifleştikten sonra tepki verebilecek. Tabii ki Rupture ve Strain etkilerini uygulayan karakterler de bu etkilere tepki verecek. Hem alan içi hasarlarını arttıracaklar hem de alan dışı hasar verecekler. Bir savaş senaryosu kuralım. Takımımızda Luke, Lyney ve Mornye olsun. Luke'u rakibe Strain etkisi uygulaması için ayarladık. Lyney'i ise rakibe Rupture etkisi uygulaması için ayarladık. Savaşa başladık. Mornye yeteneklerini kullandı ve Lyney'e geçti. Lyney de aynı şekilde yeteneklerini kullandı ve bu esnada Lyney rakibin üzerine Rupture etkisi uygulayıp takıma kırk puan Tune Break Boost sağladı. Ardından Luke'a geçtik ve rakibe Strain etkisi uyguladı. Rakibin yuvarlak barı doldu ve Luke Tune Break skillini kullandı ve Rupture ile Strain yükleri aktif yüklere döndüler. Bu esnada Luke rakibin üzerindeki aktif Strain yük sayısına ve sahip olduğu Tune Break Boost puanına bağlı hasarını arttıracak. Aynı zamanda rakibin üzerindeki aktif Rupture etkisine Luke, Mornye ve Lyney karakterlere tepki vererek koordineli saldırılar gerçekleştirecekler. Aktif Strain yükü düşmanın üzerinde durdukça sadece Luke'un değil, bu takımda olan Mornye ve Lyney'nin de vuracağı hasar artacaktır. İleride gelecek olan karakterler belki Rupture ve Strain etkileriyle farklı etkileşimlerde bulunabilir. Ama şu an için mekanik hakkında bildiğimiz her şey bu kadar. Evet efendim, videomuzun sonuna geldik. Yeni savaş mekaniğini olabildiğince basit bir şekilde özetlemeye çalıştım. Umarım anlayabilmişsinizdir. Bu konu hakkında aklınızda sorular kaldıysa yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın efendim. İyi günler dilerim.